26 yaşındaki Zeynep Koyun çocuklarının gözü önünde eski eşi tarafından bıçaklanarak katledildi. Aileye bayramı zehir eden katil zanlısı için dede Cavit Koyun torunumu zevk için öldürdü dedi.
Bayram günü kadınlar ne istedi?
Bu bir zevk ölümü, zevk kasten öldürdü.
Torunu onun evinde eski kocası tarafından öldürüldü. Dedesi Zeynep'in zevk için öldürüldüğünü söyledi.
Anlaşmalı boşandılar, hiçbir olay yoktu. Zevk için, murat almak için, takdirname almak için geldi çocuğu 8 ay sonra.
İki çocuk annesiydi Zeynep Koyun. Eski eşi Bilal Gıvanç'tan boşandıktan sonra dedesinin evine döndü ancak celladı peşini bırakmadı. Bayramı bahane eden 29 yaşındaki Bilal Gıvanç Aksaray'daki evin kapısını çaldı. 7 yaşındaki kızı ve 5 yaşındaki oğlunu görmek için geldiğini söyledi ama
Gel sana bir şey diyeceğim diye tutuyor kapıda, boynuna çöküyor çocuğun. Kızından erkek bir olur mu?
o cani iki çocuğunun gözü önünde annelerini bıçaklayarak öldürdü.
Bayram günü kadınlar ne istedi?
Dede Cavit Koyun eski damatlarının cinayeti planladığını ve torununu zevk için öldürdüğünü söyledi.
5-6 gündür buralarda, kayalarda yasılırmış. Çocuğu tek getireyim de bıçaklayayım.
İfadesinde pişmanım diyen katil zanlısı eski koca tutuklanarak cezaevine gönderildi.